O camiadan dostlarınız olabilir. Arkadaşlarınız olabilir. Ben diyorum ki bunları da ifşa etmeniz lazım. Bunları savcılıklarımıza, emniyet teşkilatımıza bildirmeniz lazım. Niye? Bu bizim üzerimize bir vatanseverlik borcudur. Onlar bu ülkeyi değil, biz onları çökerteceğiz. Şikayetçi sıfatıyla bunları bildirmeniz lazım. Herkesi istihbarat bilemeyebilir. Herkesi emniyet bilemeyebilir. Ülkesine ve milletine acımayana bizim acıma hakkımız yoktur. FETÖ mensuplarının başını tıpkı PKK mensupları gibi, tıpkı DAEŞ mensupları gibi demokrasiden ve hukuk devleti ilkesinden taviz vermeden nereye varırsa varsın. 10 bin, 20 bin, 50 bin, 60 bin, 100 bin, 200 bin. Nereye varırsa varsın yapacağız. Bunu temizlemeye mecburuz. Bu örgüte giden her kuruş millete sıkılan bir kurşundur. Çünkü o kurşunlar işte o kuruşlarla finanse ediliyor. Ülkem ve milletim adına bu örgütü tüm unsurlarıyla, tüm mensuplarıyla içinizden temizleyeceğiniz konusunda ben sizlere güveniyorum.